Merhabalar Emre Bey, bugün neredeyiz?
Şu anda satışını henüz yeni yaptığımız Villa Minas'tayız. Burada site içerisinde 4 adet villa bulunuyor. Triplex villa burası. Her katında 2 yatak odası, her katında tuvalet banyo, artı seyir terası bulunuyor. En alt katta da yine bir tuvaleti, açık mutfağı ve geniş bir salonu bulunuyor. Her villa seçeneğinin bahçesi bulunuyor. Peki şu anda neden buradayım diye soracak olursanız, satışını yeni yaptığımız yerde Namık Bey sağ olsunlar mangalı hazırlamışlar. Emre Bey sakın eve gitmiyorsunuz, direkt bana geliyorsunuz dediler. Sağ olsunlar böyle bir hoş sürprizle birlikte artık bir aile olduğumuz için birlikte bir akşam yemeği yiyeceğiz. Villa Minas'ta 2 adet daha satışta yerimiz var. Namık Bey, siz de böyle alalım.
Buyurun. Tabii ki.
Salatayla birlikte. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Memnun kaldınız mı bizden?
Çok memnun kaldım.
Tavsiye eder misiniz?
Çok. Kesinlikle herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de efendim aynı bu şekilde memnun kalmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız güvenli alışverişin adresi Sakarya Karasu'da Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat'ta satış danışmanı, gayrimenkul uzmanı Emre ile tanışmakla, iletişim kurmakla geçiyor. Herkesin gecesi güzel olsun, herkese akşam yemeği afiyet olsun, herkesin gönlünce olsun diyorum. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.